Merhaba arkadaşlar, bugün Edessa'dan gelen kargomu açıyoruz. Güncele yetişmek için 2-3 aydır çizgi roman almıyordum. Şimdi 2-3 aylık bir alışveriş yaptım. Onların hepsini açacağız. Bakalım içinde ne varmış. Edessa genelde çok güzel kargoladığı için hasar almıyor ama hasarlı mı diye de bakarız. Çünkü deli bağlar gibi bağlıyorlar. Bu kartonu da açınca ganimete ulaşıyoruz ama o da pat patlı. Evet, ganimetlere ulaştık. <clears throat> Berserk'ün 7 ve 8. cildi basılmıştı. Ben de burada 6'ya kadar var. Şu an güncel 7-8 basıldı. Galiba 9, 10, 11, 12 şeklinde de devamı gelecek. Bunları aldım. Guts'ı. Ondan sonra <clears throat> Attack on Titan'a başlamıştım zaten. 2,5 haftada bitirdim tüm hepsini. Ondan sonra ciltlerini de almaya başladım. İngilizce topluyorum. Böyle bir yan serisi varmış. Pişmanlık yok diye. Bunu aldım. Bunu okuyacağım. <clears throat> Şu an manga serim çok yok açıkçası. Sadece Attack on Titan var. Berserk var. Bir de Solo Leveling var. Solo Leveling'e de başlayıp 2 günde bitirdim. Aşırı güzel. Bunlar da zaten çizgi roman şeklinde basılan bir hali var. O şekilde aldım. Bende 1-2 vardı. Bu 3. cilt. Bu 4. cilt. 3-4 basıldı. Galiba 5, 6, 7 şeklinde basılmaya devam edecek. Üçlü ya da dörtlü de olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok, ikiliydi galiba. Aynen, bende 4 var. 5-6 basılacak. 6'nın kapağında bu kurt adamlı adam var. Bu arada Jinwoo dışında çoğu kişinin adını hatırlamıyorum. Bir de Cha Hae-in'i hatırlıyorum. Başka da hatırlamıyorum. Solo Leveling'leri aldık. Sonra Daredevil'ın klasik serisini bastı Arka Bahçe. Bunu aldım. Spider-Man Almanak gibi ama bence bunun baskı kalitesi daha güzel Almanaklara göre. Ve kapağı da bence çok hoş. Arka tarafı da çok, şu zırh sırt kısmı da çok güzel bu arada bence. Acaba bunu kaç cilt yapacaklar? Şuraya bir yazılmış ya. Bundan sonra Daredevil'ın 10. cildi burada. 9. cildi burada. Daredevil'ın 9. cildi. Ben bu kapağı aldım. Çünkü Spider-Man var. O yüzden aldım.
Normalde bu seride siyah kostüm giyiyor genelde Matt Murdock. Ama burada kırmızı kostümle koymuşlar. Bir bağlantısı falan filan vardır büyük ihtimalle. Saman baskı ama güzel bir baskı. Bence 9'da da bu kapak en güzeli. Bu da 10. cildi. 10. ciltte de bence yine en güzel kapak bu. Hani burada Spider-Man'in dayak yemiş gibi bir hali var ama bence en güzel kapak bu. O yüzden bunu aldım. Sonrasında şöyle bir fasikülümüz var. Sırf kapağı güzel diye aldım. Hatta size bu tarz bir iki kapak daha göstereyim. Bir önceki videolarda gösterdiğim. Böyle güzel kapakları topluyorum ben. Şu karın kasları mı peki ya? Magic karakterini çok sevmesem de çok güzel kapak. Açıkçası şeyde güzel. Magic karakteri de. Bu yeni mutantlar diye çıkarttıkları şeyde bayağı kötüydü filmde. Ama şeyde güzel çizgi romanlardı. Ve en sevdiğim kapak. Evet, neyse. Aramıza son verelim. <clears throat> Sonra Spider-Man Almanak'ın 1965'i basıldı. Bu şekilde. Galiba bu arada şu Daredevil'ın Almanak'ında bu tarz grili bir kapak var ve orası işlemeli. Hani Daredevil'ınkinde. Bunda işleme yok. Neden bilmiyorum. Almanak var. Almanaklarda açıkçası eski çizgi roman sevmiyorsanız çok fazla. Ben çok fazla diyalog olduğu için bayıyorum. Ama okumak da hoşuma gidiyor. Nostalji sonuçta. Ve Spider-Man biliyorsunuz severiz. O yüzden. Sonra Marmara Çizgi bir önceki seriyi bitirmeden <clears throat> Ultimate evrenine giriş yaptı. Ya çok güzel bir evren zaten. Giriş yapması güzel bir şey. İnşallah devamı gelir de zaten daha hani İngilizce'de bile 2 cilt basıldı diye biliyorum ya da 3 cilt. Direkt biri bastılar. İnşallah hızlı gelir. Kırmızı Sırtlı'ya dönmez. Kırmızı Sırtlı'da da 2 yıl sonradan gidiyorlardı. Sonra 10 yılda falan bitti o seri. O yüzden bu seriden ümitliyim. Aynı zamanda Arka Bahçe'de Ultimate Invasion'ı basıp sonra galiba Ultimate X-Men'i almak istiyorlar. Ya da almışlar mı bilmiyorum. Öyle bir şeyler vardı. Tam takip edemiyorum o kısımları ama basılırsa alıyoruz. Okuyoruz, seviyoruz. <clears throat> Arka Bahçe yine Miss Marvel'ı bastı. Bu 6. cilt.
Sevdiğim bir karakter değil ama hani boş bulunduğunda okuyor, akıyor gidiyor yani, okuyorsun. Ve bence Miss Marvel karakteri yine dizilerde çok kötü yapılmış bir karakter. Çizgi romanı fena değil, güzel. Tavsiye edebilirim. Sonra yine Arka Bahçe'nin bastığı Fantastic Dörtlü Life Story var. Ben bu kapağı aldım ama 3 farklı kapağı daha var. Galiba sert kapağı da var. Ama sert kapak tercih etmedim. A1 ya da A2 saman ama güzel yani hissiyatı. Mis gibi kimyasal kokuyor. En yakın zamanda bunu da okuyacağım. Bu zaten hani nasıl Fantastic Dörtlü olduklarını anlatan bir hikaye herhalde. Hayat hikayesi dediğine göre. Bu cilt. Sonra yeni basılan yine Arka Bahçe'nin bastığı. Zaten buradaki çoğu cildi mangalar hariç Arka Bahçe bastı. Allah razı olsun. Bizi çizgi romansız bırakmıyorlar. Ve bunu da yeni bastılar. Fantastic Dörtlü Galactus'un gelişi diye. Ben bu kapağı tercih ettim. Çok ince bir cilt. Kaç fasikül var içinde bilmiyorum ama 2-3 fasikül var herhalde. 2 fasikül var. 48 yok, 3 fasikül var. 48, 49, 50. Böyle. Son olarak da benim sert kapaklı seri olarak tek topladığım seri Fantastic Dörtlü'nün normalde Hickman Run'ı. Normalde 4 cilt basıldı yurt dışında. Bizde 6 cilt şeklinde basıldı. Son 2 cilt ikiye ayrılarak basıldı. Böyle ince sert kapaklar. Rengi güzel, hoş. Hiçbir çizgi romanda da hasar yok Allah'a şükür. O yüzden mutluyuz. Hissiyatı güzel. Bunu da yakında okuyup incelemesini çekerim. Tüm seriyi anlatacağım bir şey. Daha doğrusu zaten Fantastic Dörtlü okuma sırası demiştiniz. Fantastic Dörtlü okuma sırası çok yok. Life Story okuyabilirsiniz. Hemen kafamda kurayım. Çünkü bu büyük ihtimalle ilk nasıl olduklarını anlatıyor. Sonra Galactus'un gelişidir büyük ihtimalle. Bu hikayedir. Bunu bu arada uyduruyorum şu an. Sonra Galactus'u Arayış diye bir cilt var. Sert kapak edisyon olarak şey basmıştı galiba. Felix basmıştı. Onu okuyabilirsiniz. Sonra direkt Hickman Run'ını okuyun. Hickman Run'dan sonra da yine Arka Bahçe'nin yeni bastığı bir seri var. Şu an 2 cilt olarak çıktı. Onu okuyabilirsiniz. Sonra bitiyor zaten Fantastic Dörtlü Life Story. Ya Life Story okuma sırası. Böyle ayaküstü de Fantastic Dörtlü'nün okuma sırasını yaptığımıza göre kendinize iyi bakın. Evet, alışverişimiz bu şekildeydi. Daha fazla bu tarz içerik için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.